Catch me if you can. Catch me if
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Ezgi Irem. Bugün harika bir video çekeceğiz. Evet. Bu video için birkaç tane istek almıştım. Bu nedenle çekeceğim. Umarım kameram titremiyordur. Telefonumda ne var videosu çekeceğim. Ee, normalde gördüğünüz setup'ımdan birazcık farklıyım. Seventeen posterim arkada görünsün istedim. Ve bu da güzel bir e, mesajdı. Pardon, özür dilerim. Ee, evet. Şimdi ilk başta telefonumun kendisinden birazcık bahsedeyim. Telefonum iPhone altı. Ee, beyaz, arkası açık gri renk olandan. Ne diyorlar, uzay grisi falan. Uzay grisi siyah olanda. Ee, Apple iPhone altı model olarak, e, kapasite olarak altmış dört gigabayt. İçerisinde bu şekilde gördüğünüz üzere üzerinde koruyucu bir cam var. Fakat o çatladı. Kamerada tam çıkmıyor sanırım ama evet, ışığımı <laughs> görebiliyorsunuz. Ee, kılıfımdan birazcık bahsedeyim. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Ee, Rap Monster'ın kılıfından esinlenilmiş bir kılıf. Çok kirlettim. Kılıf pislendi resmen. Buraları da çizilmiş ama ya çok çok tatlı ya. <laughs> Şunun tatlılığına bak. Ryan elinde Army Bomb tutuyor. Ya Army Bomb Ryan falan. Çok tatlı. Şu şekilde kılıfımı da şu şekilde kılıfımı da göstereyim. Harika. Çok fazla bildirim geliyor. Uçak moduna alayım bari videonun süresince. Harika. Tamam. Bu şekilde kilit ekranımı görebilirsiniz. Saat yirmi iki elli iki. Ve telefonumu İngilizce kullanıyorum. Neden bilmem ama Hobi'nin bu fotoğrafı gerçekten çok güzel. Telefonumuzu açalım. Hadi bakalım yavrum. Haydi. Yapabilirsin. İnanıyorum sana. Heh. Evet. Telefonumuz açıldığı zaman ilk gördüğünüz şey bu. Burada e, en çok kullandığım uygulamalar ve Apple'la beraber gelen uygulamalar var. Burada da bütün uygulamalarımı klasörledim. Yine duvar kağıdım. Ee, ana ekran için basit bir duvar kağıdı seçiyorum. Çünkü o zaman uygulamalar daha net görünüyor. Bu şekilde. Şimdi uygulamalarla başlayalım. Şimdi en yukarıda köşede gördüğünüz Instagram uygulaması hepinizin bildiği üzere kullanıyorum. Mesajlar uygulamamda evet yedi tane mesaj var ve gerçekten mesajlarıma bakmıyorum. S M S'lerime bakmıyorum. Ya çok gereksiz bence. Videolar uygulamamda bir sürü klip var, M V var, evet. Kliplerimi bu şekilde indirerek seyrediyorum. Evet, başka neyimiz var burada? Şu köşede gördüğünüz YouTube uygulaması var. Buradan YouTube videolarımı seyrediyorum. Yan tarafta da YouTube Stüdyo uygulaması var. Ee, YouTuber'lar için belli istatistikleri falan veren uygulama. YouTube kanalımın detaylarını oradan görebiliyorum. Müzik uygulamam var. Ee, çok sık kullanmıyorum onu. Çünkü onun yerine aşağıda gördüğünüz Spotify kullanıyorum. Ona geleceğim. Tumblr uygulamam var fakat hesap Kullanıyor muyum? Var herhalde hesabım ama çok bir şey paylaşmadığım için hani çok Tumblr kullanıyorum demiyorum. Twitter bildiğiniz üzere e, köşedeki linkten takip edebilirsiniz beni. Kullanıcı adımı yazdım. Şimdi normalde müziğimi dinlediğim Spotify uygulamasına gelebiliriz. Spotify güzeldir arkadaşlar. Spotify kullanmıyorsanız uçak modunu kapatayım. Sırf Spotify'ı görebilmek için. Ee, Spotify ücretli bir servis. Yani ücretsiz kullanma şansınız da var. Fakat arada reklamlar falan giriyor. Ee, ben o şekilde onun için ücretli kullanıyorum uygulamayı. Ee, çok benim beğendiğim bir uygulama. İstediğiniz bütün şarkılar oluyor genelde. B T S şarkılarım var. Seventeen, F X Four Walls albümü, Skool Luv Affair, Dark and Wild, Free Somebody, çok seviyorum, Exact. Böyle listlerim var. Sürekli fokustan çıkıyor yalnız. Mamamoo, işte Spica, dinlediğim şeyler. Bütün şarkılarıma girdim ve şu anda karıştıra basacağım. Ne çalacak? Neymiş bu? Jay Park, Don't Try Me. Bir kere daha basalım. Oo. Müzik uygulamam da bu şekilde. Alt tarafta WhatsApp uygulaması da görüyorsunuz. Hepimizin kullandığı bir uygulama. Şimdi bu klasörlere gelelim. Şu yukarıda gördüğünüz Utilities klasörümde, bu arada telefon neden İngilizce gerçekten bilmiyorum. Ee, şurada genelde kullandığım uygulamalar görünüyor. Video indirme uygulamaları var. <laughs> E-okul var, Watsons var. Bu tarz uygulamalarım var. Burada sosyal ağlar uygulamasında kullandığım sosyal ağlar var. Bu şekilde bir sürü, bir sürü, bir sürü. Burada fotoğrafçılık şeyim var, klasörüm var. Burada fotoğraf editleme uygulamalarım var. En çok Facetune kullanıyorum. Ve burada da oyunlarım var. Hiçbirini oynamıyorum. Hepsini silebilirim. Pokemon Go falan. Hiç oynamıyorum. Oyun benlik değil. <laughs> Şimdi bazı uygulamaları içine açmaya geçebilirim. Twitter'ımı açalım. Profilimi görmüş olursunuz. Hatta beni takip edersiniz belki. Twitter'ınız varsa. Ah hayır diyem açıldı. Twitter'ım bu şekilde. Takip edebilirsiniz. Güzel tweetler atıyorum. Evet. Money money. Instagram uygulamasından da buraya da girelim. Şu şekilde profilimi görüyorsunuz. Zaten büyük ihtimalle çoğunluğunuz takip ediyordur. Fakat etmiyorsanız edin bence. Çünkü soru cevap falan yaptığım zaman hep burada paylaşıyorum. Hatta soru cevap yarın çekeceğim. Bu nedenle buradan takip edebilirsiniz Instagram'ımda.
Bu da arkadaşlar YouTube Studio uygulaması, göstermek istedim. Buradan e, şu şekilde dashboard'a gidip kanalın e, genel durumuna bakabiliyorum. Daha sonra videolarımı ve görebiliyorum. Oynatma listelerini görebiliyorum ve yorumlarınızı hep okuyorum. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Hepsine cevap veremesem bile çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Onun için yorum yazmaya devam edin, olur mu? Ben çünkü yorum okumayı çok çok seviyorum. Evet ve şimdi şey evet ve şimdi şeyi e, zil sesimi ve mesaj sesimi bence göstermeliyim. Evet arkadaşlar, öncelikle e, zil sesimi göstereyim. K-pop değil, K-pop zil sesleri seçeneklerim var aslında. Hatta şey de yapmak istiyordum. Ee, Pidam Nunmur'la alakalı falan da zil sesleri yapmak istiyordum. Fakat pek vaktim olmadı. Bu nedenle şu anki zil sesim bu şekilde çalıyor. Mesaj sesim de çok tatlı, bunu çok seviyorum. Evet. Evet, bu şekilde. <laughs> WhatsApp sesim normal çınlıyor. Sanırsam ding ediyor. O da normal gayet. Oyunlarda size başka ne gösterebilirim diye düşünüyorum. Telefonum gerçekten çok sıkıcı. Sanırsam oynadığım oyunlardan sayılı olarak bir episode oynuyorum. Episode'u nereye koymuşum ben? Şurada. Episode diye bir oyun oynuyorum. İngilizce bir oyun ama hani İngilizce biliyorsanız ve oynamak istiyorsanız size hani oyun hakkında bilgi verebilirim. Ve yüz değiştirme kamerası var. <laughs> O da çok eğlenceli. Fotoğrafçılıkta en çok Facetune'u kullandığımı söylemiştim. Instagram fotoğraflarımı Facetune'la editliyorum. Ee, bu çok çok harika bir uygulama fakat hani ücretli, para ödemek istemiyorsanız kullanmayı, <laughs> kullanmanızı önermem. Evet, Snapchat açık. Beni görmek ister misiniz? Merhaba. Vah, Inception. <laughs> Bu da canım kameram benim. Evet. Snapchat'te bakalım hiç story paylaşan birileri var mı? Hadi storylere bakalım. Charles. Ah, bu çocuğu çok seviyorum. Bu kardeşimiz. Sizlere de shout out vermiş oldum böyle bir sürü. Evet. Bugün benim paylaştığım story'e gelecek olursak. Ee, bu arada beni kesinlikle Snapchat'ten takip edin. Şu an videonun köşesinde Snap kodumu görüyorsunuzdur. Snap kodunuzu e, kameraya şu şekilde açıyorsunuz. Kodun üstüne şu şekilde basılı tuttuğunuz zaman direkt beni ekleme şeyi çıkıyor. Hatta şu an kodumun üstüne yapabilirsiniz. Videoda vardı fakat yine de yapabilirsiniz. Şu anda ee, en çok kullandığım uygulama Starbucks <laughs> uygulaması. Ee, bu uygulamada şey görebiliyorsunuz. Starbucks kartında ne kadar para kaldığını görebiliyorsunuz. Ve Starbucks'tan bedava içecek almaya ne kadar yakın olduğunuzu görebiliyorsunuz. on beş tane yıldızınız olduğu zaman bedava bir içecek alabiliyorsunuz. Sürekli fokus dışına çıkıyorum. Lanet olsun.
<laughs> Ve bu şekilde kullanıyorum. Aynı zamanda bu uygulamayla ödeme yapabiliyorum. Şu şekilde kasiyere mobil ödeyeceğinizi söylüyorsunuz ve daha sonra telefonunuzda ödeme sayfasını açıyorsunuz ve bunu barkodu, bu ekranda görünen şeyi taratıyorlar ve direkt kartı hiç kullanmadan telefondan ödemiş oluyorum. Bence gerçekten gerçekten çok güzel ve kolaylık. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlar çok önemli. Bay bay.